الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Evet arkadaşlar, bugün akaid derslerimizin onuncusunu yapacağız inşallah. Daha önce e, son olarak yani uluhiyet tevhidini tarif etmiştik. Ondan önce rububiyet tevhidinin ne olduğunu söylemiştik. Tabi önümüzde isim ve sıfat, yani bu tevhidin üç çeşidi dediğimiz tevhid çeşitlerinden ikisini işledik, biri kaldı. Ancak ona değinmeden önce kelime-i tevhid olan La ilahe illallah sözünün anlamı ve şartlarına değineceğiz. Daha sonra e, inşallah isim ve sıfatı da açıklayacağız. La ilahe illallah e, sözü Allah'tan başka hakkıyla ibadet edilen mabut yoktur. Bunu da zaman zaman önceki derslerimizde değinmiştik. Yani hak mabud. Zâlike bi ennallâhe huvel hakk. O Allah ki hakkın ta kendisidir. O halde la ilahe illallah derken Allah'tan başka hakkıyla ibadete layık hak mabud yoktur. İlah ise açılıp, e, alçalıp boyun eğilip mabut edinilmekle ilah edinilendir. Yani ona karşı onun huzurunda alçalıp, yani kendini e, onun karşısında zelil kabul edip boyun eğmek e, ve kendisine ibadet edilen, yani mabut edinilen ilah anlamındadır. Öyle ki kalpler sevgiyle, yüceltmeyle, korkuyla, tazimle, alçak gönüllülükle, ümit ve tevekkülle ona bağlanarak onu ilah edinir. Tek bir ilah edinir. Ve la ilahe illallah sözünün iki tane esası vardır. İki tane esası vardır. Bunlar da red ve kabuldür. Yani red ve ispat. Ne demek bu? La ilahe derken Allah'tan başka bütün ilahları, ilahlaşanları reddetmiş oluyorsunuz. Yani la ilahe, ilah yoktur. Bunu diyorsunuz. Reddediyorum. Kabul etmiyorum. Boyun eğmiyorum.
Deyip bunlara karşı bir baş kaldırıdır, bir reddediştir. La ilahe illallah dediğiniz zaman da ilahlık ve ibadetin sadece ama sadece Allah'a ait olduğunu ispat edip kabul etmiş olursunuz. O halde Allah'ın dışındaki bütün ilah veya ilahlaşanları veyahut ilahlaştırılanları reddetmek la ilahe esasıyla illallah demek Allah subhanahu ve teala'nın tek mabud, tek ilah olduğuna ve hakkıyla ibadete layık olanın sadece o olduğunu ikrar ve itiraf etmekte illallah esasını yerine getirmekle olur. Peki bu la ilahe illallah'ın şartları var arkadaşlar. Bu şartlar yerine getirilmeden bu la ilahe illallah e, kelime-i tayyibesinin, bu güzel kelimenin hakkı verilmiş olmaz. Bu kelime de bu kelime de e, bu yedi şart ilim, yakin, ihlas ve sıdkın beraberinde muhabbet, inkiyat ve kabuldür. Yani ilim, yakin, ihlas, sıdk, muhabbet, inkiyat ve kabul. Yedi tane şart. Şimdi siz bu kelimeyi söylerken bu şartları oluşturuyor musunuz? Buna bakın. Kendinizi kontrol edin ve bu şartların yerine getirilmesiyle ancak bu kelimenin hakkı verilebilir. Eksiği olan bu konuda kendini düzeltmelidir. Bazı alimler bunun dokuz şart olduğunu söylemişlerdir. Ancak bu ikisi burada zikretmeye gerek yok. Zaten kitapta almamış bunu. Bunlardan birisi akıl baliğ olmak, bir diğeri de Müslüman olmaktır. E zaten Müslüman olmayandan, akıl baliğ olmayandan bunlar istenmemektedir. Dolayısıyla Müslüman olan La ilahe illallah konusunda samimi olan e, bir kimse bunun gerekleri olarak bu yedi şartı yerine getirmek zorundadır. Bunların ilki ilimdir. El-ilm. La ilahe illallah kelimesinin red ve ispat ile kastedilen manasını cehaleti ortadan kaldıran bir ilimle bilmek. Yani bunu böyle kuru bir söz olarak söylemek değil, bu kelimenin oldukça büyük anlamı vardır. Bu kelime oldukça yüce bir kelimedir. Dolayısıyla bunun müntesibi olan bir Müslüman da şuursuz ve başıboş değildir. Rabbimiz Muhammed Suresi on dokuzuncu ayette şöyle buyuruyor.
Fe'lem ennehu la ilahe illallah vestagfir li zenbik ve lil mu'minine ve lil mu'minat. Rabbimiz buyuruyor ki bilmiş ol ki, yani buradaki fe'lem bilmiş ol ki emir sigasıyla geliyor. Allah bizlere emrediyor. Nasıl ki ilk inen vahiy İkra, Rabbimiz oku diyor. Bismi rabbikellezî halak. Ey yaratan Rabbinin adıyla oku ise Rabbimiz burada da fe'lem bilmiş ol ki ennehu o la ilahe illallah. Ondan başka hak ilah yoktur. Günahların için ve müminler için istiğfar et. Mümin erkek ve mümin kadınlar için istiğfar et diye Rabbimiz Subhanahu ve Teala emrediyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam talabel ilmu faridatun ala kulli muslim ev muslime. İlim talep etmek her Müslüman erkeğe ve her Müslüman kadına farzdır. Dolayısıyla bu kelimeyi söyleyecek bir kimsenin bu kelime üzerine bina edilecek olan imanı, İslam'ı yine kendi kaynaklarından öğrenmesi gerekir. Yani Kur'an ve sahih sünnetten Rabbimizin ortaya koyduğu, daha önceki derslerde ifade ettiğimiz şer'i kaynaklarımızdan öğrenmesi gerekir. O halde bunu bir ilimle yap. Bu kelimeyi söylediğin zaman artık bir sözleşme yapmış oluyorsun. Sen artık bununla alakadar ve ilgilisin. Sen artık mümin ve Müslüman ismini aldın. O halde bu konuda bu kelimeyi kuru bir söz gibi söylemek sana yaraşmaz. Sokakta insanları durdurup la ilahe illallah ne manaya geliyor derseniz çok azı size cevap verecektir. Herkes bir şey söyleyecektir. En basit tarifiyle Allah'tan başka ilah yoktur der. Ancak o ilah kimdir tanımaz. O ilah bizden ne istiyor pek bilmez. O ilaha yaklaşma sebepleri nelerdir? Bu salih ameller nelerdir bilmez. Bilse de hayatında yoktur gibi. Dolayısıyla cehalet bu ümmete yaraşan bir şey değildir. Allah Subhanahu ve Teala bizim ilimle, Allah'tan hakkı ile ve bilerek e, iman etmemizi ve hakkıyla kulluk etmemizi istemektedir. Yoksa bu öyle içi boş söylenen bir söz değildir. Osman radıyallahu anh e, merfu olarak, yani Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan şöyle rivayet ediyor sahih bir hadiste. Diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kim Allah'tan başka bir ilah olmadığını bilerek ölürse cennete girer. Bu hadis Müslim'de geçiyor. Ee, Hadis numarası yirmi altıya bölü kırk üç. Osman radıyallahu anh rivayet ediyor. Aleyhisselatü vesselam diyor ki men mâte ve huve ya'lem ennehu la ilahe illallah dehalel cennet. Kim Allah'tan başka hak ilah olmadığına ya da Allah'tan başka hak ilah olmadığına inanarak ölürse bu kişi cennete girer. Yani sadece Allah'ın hak ilah olduğunu kabul etmiş ve bu, bu hal üzere ölmüştür. O halde men mâte fehuve ya'lem, yani o bilirse diyor, bu bilinçle, bu şuurla, şuur nasıl oluşur? Bilgiyle, doğru beslenmekle oluşur. Bu sebeple buradaki müjdenin ne olduğunu görüyorsunuz. O halde ilim talebesi olunuz ve la ilahe illallah'ı manasıyla beraber öğrendiğimiz gibi Allah'ın bizden istediği emir ve yasaklarını da hakkıyla öğrenmemiz burada emredilmektedir. İlimle yapan bir kimse la ilahe illallah'ın şartlarından birini yerine getirmiş olur. La ilahe illallah'ın ikinci şartı ise yakindir. Yakin yani keskin inanç. Bununla ilgili Rabbimiz Subhanahu ve Teala Hucurat Suresi on beşinci ayette şöyle buyuruyor. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlihi thumme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh ulâike humus sâdikûn. Dikkat edin. Şimdi bu ayetin mealini söyleyeceğim. Lütfen kendini bir yokla. Sen onlardan mısın, değil misin? Yani ayetin övdüğü kimselerden. Müminler o kimselerdir ki, müminler o kimselerdir ki Allah'a ve Resulüne iman ederler. Sonra da imanlarında şüpheye düşmezler. Yani acabaları yoktur. Orada bir şüphe taşımaz. Kesin bir inançla. Nasıl ki ben varım, bundan şüphem var mı? Ya da işte elle tuttuğun, gözle gördüğün bir şeyin varlığından şüphe etmiyorsan, ya da güneşi, ayı ancak aklı olmayan birisi inkar eder. Hatta bunlardan daha fazla ne yaparsın? La raybe fih, içinde şüphe olmayan bir şekilde Allah'a ve Resulüne iman ederler ve bundan da şüphe etmezler. Ve cahedu, onlar cihad ederler. Neyle? Bi emvalihim, mallarıyla, ve enfusihim, nefisleriyle. Yani bedenen, bizzat her türlü Allah yolunda cihad ederler. Allah yolunda sarf ederler. Ulaike humus sadikun. Allah da bunların imanını överek diyor ki işte doğrular, sadık olanlar ancak bunlardır.
Bu da Hucurat Suresi on beşinci ayetti. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan şöyle rivayet ediyor sahih bir hadiste. Allah'tan başka hak ilah olmadığına ve benim de Allah'ın Resulü olduğuna olduğuma şahitlik ederim. Bu iki hususta şüpheye düşmeden Allah'a kavuşan hiçbir kul yoktur ki cennete girmesin. Ee, yine hadiste, hadis Müslim'in hadisi ve dikkat edin burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine sıdıktan, yani şüpheye düşmemekten, yakin inançtan, la raybe fi, ey kendisinde şüphe olmayan bir inanca davet etmektedir. Üçüncüsü ise ihlas. Ee, kendisinde ilim olan, ilimle beraber bu sıdka sahip olan, kesin inanca sahip olan arkadaşlarımız, yani şüphe taşımayan, sıdk derken sıdk ayrı bir başlıkta inşallah onu açıklayacağım. Ancak ayette sıdk geçtiği için bu da doğru ve şüphe taşımayanlar anlamına gelir. Ancak burada ayette la raybe fi, iman edip e, imanda şüpheye düşmeyenler diye e, Rabbimizin haber verdiği imana sahip olan kimselerin yine bu kelimeyi ihlasla söylemeleri kendilerine emredilmiştir. Bununla ilgili e, şöyle bir şey diyor kitapta. La ilahe illallah sözünde Allah için ihlaslı olmak sadece adet yerini bulsun diye veya taklit şeklinde gelişi güzel bu sözü söylememek. Bununla halisane biçimde yalnızca Allah'a yaklaşmayı dilemek. Yani ne demek böyle? Kuru bir söz olarak değil, takliden değil. Ne etrafımdakiler söylüyordu, ben de onlar gibi söylüyordum. Ve kânen nâsu yekûlûne şey'en ve ekûlu şey ya da ve ekûlu mislehum. İnsanlar bir şey söylüyordu, ben de onlar gibi söylüyordum. Onlar bir şey söylüyordu, ben de o şeyi söylüyordum. Bugünkü iman genelde bunun üzerine kuruludur. O yüzden ülkemizde gerçekten büyük bir bozulma, büyük bir yozlaşma var. Ee, adamın haline baktığınız zaman Müslüman olduğunu anlamazsınız. Kadına baktığınız zaman Müslüman olduğunu anlamazsınız. Ya da Müslümanca bir hayatı yoktur. Hayatına tam bir cahiliye hayatı hakimdir. Ancak ona dokunduğunuz zaman la ilahe illallah der. Bunu demesinin sebebi anne ve babasından öğrenmemiş.
Bu manada okulundan öğrenmemiş. La ilahe illallah'ın kendisine yüklediği sorumluluğun farkında değil. Ben bunu söyledim, tamam artık o bir dünyada, cennette işte ya da mutlu bir hayat yaşayacağım, ebedi bir mutluluk, hani ışıklar içinde uyusun derler ya, a nurlar içerisinde uyusun, rahmetli ismini de koyarlar hemen. Nereden getirdiniz? Bu adam bu kelimeyi anlamadı. Bu kelimeyi kuru kuru söyledi. İlim desen ilmi yoktu. La raybe fih desen zaten şüphe edip etmeme konusunda düşünmüyordu bile. Rüzgarın önündeki bir çöp gibi yaşamıştı. O halde Allah bizden ne istiyor? Rabbimiz Zümer suresi üçüncü ayette diyor ki: Elâ lillahi dinul halis. Diyor ki dikkat et, halis olan din yalnız Allah'ındır. Yani dini ona halis kıl. Tıpkı Beyyine suresinde وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Onlar dini Allah'a halis kılarak ibadet etmekle emrolundular. Dini Allah'a halis kılarak. Bu ne demek? Yani ihlasla. İçine herhangi bir şüphe, herhangi bir e, niyetlerini bozacak veyahut dine Allah'ı ortak koşacak, birilerini Allah'a denk tutma, Allah dışında başkalarına yönelme, başkalarına sığınma, başkalarına yalvarmak gibi davranışlarla bu ihlasın bozulmaması için çaba sarf edip ihlasla Allah'a dini halis kılanlar. Ve Zümer suresi ikinci ayette فَاعْبُدُ اللّٰهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ. O halde sen de dini yalnız Allah'a has kılarak ona kulluk et. Yani ihlas ile. Hani diyoruz ya saf zeytinyağı. Saf zeytinyağı ne demek? Katıksız. Yani oraya akideni bozacak, inancını bozacak bir şey düşürme. La ilahe illallah'ı söylerken ihlaslı ol. Bunu taklit ederek söyleme. Etrafındakilere uyduğu için söyleme. Evet, etrafındakiler bunu söylerken doğru söylüyorlar. Ancak onlar bunun gereklerini yapmıyor olabilirler veyahut yapıyor olabilirler. Onların yapıyor olması senin üzerinden bu kelimenin sorumluluğunu düşürmez. O halde yapıyorlar veya yapmıyorlar. Sen bu kelime seni ne ile sorumlu tuttuysa bu sorumluluğunu yerine getir ve bu konuda ihlas sahibi ol. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnsanların şefaatimle en mutlu olacak olanı Kalbinde samimiyet ve ihlasla La ilahe illallah diyen kimsedir. Yani insanların şefaatimle, ey yani şefaati hak edecek olan kimse diyor Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki ibadetlerde ve inançta ihlaslı olmak şefaat sebebidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini kazanma sebebidir. Evet, şimdi bir diğeri de e, sıdk, yani doğruluk. La ilahe illallah sözünde yalana yer bırakmaksızın doğru olmak. Bununla ilgili Ankabut suresi bir ve üçüncü ayetlerde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Elif, Lam, Mim. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun ve lekad fetennellezîne min kablihim feleya'lemennallahu ellezîne sadakû ve leya'lemennel kâzibîn. Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsanlar imtihandan geçirilmeden, yani dünyada imtihan edilmeden sadece iman ettik. En yutraku en yekulu amennâ, yani sadece iman ettik demekle kurtulabileceklerini mi sanıyorlar? Yani ben inanıyorum, ben Allah'a inanıyorum demekle kurtulacaklarını mı sandılar? Andolsun ki biz onlardan öncekileri de imtihandan geçirmişizdir. Elbette Allah içinizdeki doğruları da ortaya çıkaracak, yalancıları da mutlaka ortaya çıkaracaktır. Yani burada Rabbimizin فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا, Allah içinizdeki sadıkları da bilir. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ, Allah içinizdeki yalancıları da bilir. Bu ne demektir? Yani sen bu sözünde la ilahe illallah'ı derken gerçekten sadık mısın? Doğru sözlü müsün? La ilahe illallah diyorsun ama caminin yolunu bilmiyorsun. La ilahe illallah diyorsun ancak alnın secdeye gitmiyor. La ilahe illallah diyorsun ancak hesap günüyle ilgili hiçbir endişen yok. La ilahe illallah diyorsun, ailene Müslümanca yaşamaktan bahsetmiyorsun. Kendin de bu yolun yolcusu değilsin. Sen gerçekten ortaya nara, nara gibi attığın la ilahe illallah sözünde ne kadar samimisin? Lütfen bunu kendine sor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah'tan başka hak ilah olmadığına ve Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın kulu ve elçisi olduğunu kalbinden bir doğrulukla şahitlik eden kimseye Allah muhakkak ki ateşi haram kılar. Yani kim bu sözü sıdk ile, sadakatla söylerse Allah Subhanahu ve Teala ona cehennemi haram kılar. Lütfen bak, sen gerçekten sıdk sahibiysen sana müjdeler olsun. Cehennem sana haram kılınacaktır.
Evet, bunlardan beşincisi sevgi, muhabbet dediğimiz sevgi. Bu sözü, bu sözün getirdiklerini ve ifade ettiği şeyleri sevmek. Yine bu sözün gereğince amel eden kimseleri sevmek. Bu sözün gereklerine aykırı davrananlara ise buğz etmek. Bununla ilgili Rabbimiz Bakara suresi yüz altmış beşinci ayette şöyle buyuruyor. Ve minen nâsi men yettehizu min dûnillâhi endâden yuhibbûnehum kehubbillah vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah. Mealen insanlardan kimileri de Allah'tan başka Allah'ı sevdikleri gibi sevdikleri benzerler icat ederler. Yani kimisi Allah'tan başka Allah'ı sever gibi birilerini severler. Yani belki de daha fazla maalesef. İman edenlerin Allah'a olan sevgileri ise onlarınkinden çok daha fazladır. Yani iman eden bir kimse sevgisinde ölçüyü bilir. Hiçbir mahluku Allah'ı sever gibi sevmez. Hatta peygamberleri bile. Yani evet biz sahabeyi severiz ama Allah Resulü'nü sevdiğimiz gibi değil. Evet biz Allah'ı Resulü'nü severiz ancak Allah'ı sever gibi değil. Yani onu ilahlaştırmayız. Biz Allah'ı sevgi, sevmenin üstünde bir sevgi tanımayız. Dolayısıyla bu muhabbet, bu sevgi imanın gereğidir. Öyle ki hubbun fillah, buğdun, buğdun fillah. Yani Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Birini sırf Müslüman olduğu için seversin. Hiç tanımasan da dünyanın o bir ucundadır ama Allah'a teslim olmuştur, siz onu seversiniz. Dolayısıyla bu sevgi, Allah'ın sevdiklerini sevmek, bunun çeşitleri var. Ee, veyahut Allah'ın emrettiği şeyleri seversiniz. Abdesti severek alırsınız, namazı severek kılarsınız, severek Kur'an tilaveti yaparsınız, severek oruç tutarsınız. Allah'ın emirleri baş ve göz üstüne dersiniz. Allah için birilerini seversiniz ve yine Allah için birilerine buğz edersiniz. Yani nefret edersiniz o işlerinden ötürü veyahut inançlarından ötürü. Allah'a ve Resulüne savaş açmışlardır. Siz bu kimselere savaş açarsınız, düşmanlık edersiniz. Ee, aynı şekilde Allah'ın münkerlerini, münkerlerine karşı da buğz edersiniz. Bunlardan, bu saydığım şartlardan altıncısı inkiyattır. İnkiyat teslim olmak, boyun eğmektir. Bununla ilgili Rabbimiz Subhanahu ve Teala Zümer suresi elli dördüncü ayette ve enibu ila rabbikum ve eslimu leh. Rabbinize dönün, ona teslim olun. Zaten İslamiyet demek aslında e, İnkiyattır. Yani teslim olmaktır. Teslimiyettir. Terk etmenin zıttıdır inkiyat. E, bu sözün ifade ettiği gereklere tam anlamıyla uyup teslim olmak. Yani tam bir teslimiyetle. Yani pazarlıksız teslimiyetle. Hatırlayın, Firavun'un sihirbazları Musa Aleyhisselam'a iman ettikleri zaman Firavun dedi ki benden izin almadan ona, ona iman mı ettiniz? Sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim deyince onlar imanlarından vazgeçmediler. Ne dediler? Bize dilediğini yap. Senin vereceğin ceza ancak bu dünya için geçerlidir. Biz Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik diyerek pazarlıksız bir şekilde secdeye kapanmış ve teslim olmuşlardı. Evet, bunlardan yedincisi kabuldür. Bu sözün gerektirdiklerini gerek kalple gerek dille e, kabul ve ikrar etmek. Allahu Teala kafirleri azaplandırmasının nedeninin onların bu kelimeyi söylemeyip büyüklük taslamaları ve bu kelimeyi kabul etmemeleri olduğunu haber vermiştir. Saffat suresi otuz beş ve otuz altıncı ayette İnnehum kânû izâ qîle lehum lâ ilâhe illallahu yestekbirûn ve yekulûne e inne letârikû âlihetinâ li şâirin mecnûn. Dediler ki çünkü onlara Allah'tan başka hak ilah yoktur denildiği zaman, yani bunu söyleyin, itiraf edin, ikrar edin bu kelimeye çağrıldıkları zaman kibirlenerek Rabbimiz Subhanahu ve Teala yestekbirun diyerek onların kibirlendiklerini haber veriyor. Kibirlenerek dediler ki e, mecnun bir şair için biz ilahlarımızı mı terk edeceğiz? Mecnun bir şair için biz ilahlarımızı mı terk edeceğiz? Yani bundan şair olmadığını çok iyi bildikleri halde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın biz bir şair için ilahlarımızı mı terk edeceğiz demeleri onların bahanesiydi. Ancak e, yestekbirun ifadesi günümüzde de görebiliyoruz. Kimisi şöyle der mesela, benim oyumla bir çobanın, dağdaki çobanın oyu bir mi? Ya da bunlar gerici der. Çağdaşlığı ne olarak görürler? Açılıp saçılmak. Efendime söyleyeyim, böyle grand tuvalet giyeceksin, saçını şey sakalını kazıyacaksın, bıyığını kazıyacaksın, modern olacaksın. Yemek yerken de böyle çatalı eline sağ, el, sağ eline alırsan sen yobazsın. Sen hiç modernizmden bir şey öğrenmemişsin. Sen onu soluna almalısın. Niçin? Çünkü senin haşa batılı ilahlar öyle emrediyor. İşte dolayısıyla kendilerini bu kesimle aynı görmeyen, üstün görmeyen bu zihniyeti Allah Azze ve Celle innehum kanu iza qile lehum la ilahe illallahu yestekbirun. Onlara la ilahe illallah dendiği zaman büyüklük taslarlardı. Ve kendilerini dev aynasında görenler var. Dolayısıyla buradaki yedinci şart kabul, yani Allah'ın emrettiği ve haber verdiği her şeyi pazarlıksız, samimiyetle, ihlasla, ilimle, yakinle, sıdk ile, inkiyatla kabul etmektir. Burada dersi noktalıyorum ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.